Bölümü okuduğumda baktım ki orada şöyle bir yani başlık yazı vardı. Rab tek Tanrı'dır diyor. Tek Tanrı, başka Tanrı yok. İşte biz mesela Süleyman'ın duası var biliyorsunuz. Ve 1. Krallar'da Süleyman'ın duasına baktığınızda orada şöyle bir şey görüyorsunuz. Süleyman diyor ki dünyanın her neresinden gelen olursa olsun buraya gelip de sana ellerini açan ve derdini anlatan ve senden yardım isteyen herkesin yardım bulacağı Tanrısın sen diyor. Gördünüz mü? Yani o yüzden de dünyanın Tanrısı bir tane ya. Dünyada 10 tane Tanrı olur mu? Farklı farklı tanrılar olur mu? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Bunu anlamanın yolu, alıyorsunuz bu kitabı okuyorsunuz. Hepsi bu. Efendim diğer kitaplara baktığınız zaman onlarda da başka. Ya getir. Ben bakmışım, görmüşüm. Hiçbir kitap bunun gibi insanın gerçekten ruhuna, yüreğine dokunmuyor. Zaten kitapların yani %90, %99'u, tamamı diyebilirim. Hepsi bu kitabın içerisinden alınmış bazı sözlerle yazılmış ve uydurulmuş kitaplar. Yani gerçekten Tanrı'nın kitabı olan değil ki. Zaten gerçek Tanrı'nın kitabı olmuş olsa bir tane olur zaten. Tanrı 50 tane kitap niye yazsın göndersin 50 tane kitap, 50 tane yaratılış, 50 tane insan başlangıcı. Birileri çıkıyor diyor ki yok ya diyor Adem ilk insan değilmiş, Adem'den başka insanlar da varmış. Birileri çıkıyor diyor efendim herkes Adem'in çocuklarından bir şekilde türedi. Birileri çıkıyor diyor işte aslında Havva tek kadın değilmiş, başka kadın daha varmış. Adem'de bir tane kadın yok, başka kadın daha varmış. O kadının doğurduğu çocuklarla öbür kadının doğurduğu çocuklar birbirleriyle evlenmişler. Ya herkes bir şey uyduruyor. Ya kardeşim bunları uydurmaya gerek yok ki. Alıyorsunuz bir tane Tanrı'nın kitabını, gerçek kitabını, yaratılıştan başlıyorsun. Önce dünyanın yaratılışı diye bir şey var değil mi? Dünya nasıl yarandı? Yani nasıl bir şekilde ve nasıl yarandı? Bugün işte bazı insanlar vay efendim güneş patlamış da oradan kopmuş da bilmem ne de falan filan da. Bunların hepsi varsayım hikayeleri, boş sohbetler. Başka da hiçbir şey değil. Çünkü baktığımız zaman bütün gezegenlere, yani gezegen de Azerbaycan dilinde başka bir manaya geliyor. <laughs> Evet, planetlere baktığınızda o planetlerin hepsinin birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz.
Başka planet.
Ya hepsi birbirinden farklı ama yaşam belirtisi sadece ve sadece nerede var? Kimde var? Sadece dünyada var. Dünyadan başka yaşam belirtisi olan bir yer bulundu mu? Hala bulunmuş değil. Bu bir. İkincisine gelince insanlar diyor ki efendim uzaylılar var bilmem ne filan, işte piramitler var. Görüyorsunuz ki işte Ne kadar gelişmiş onların teknolojisi şudur budur falan. İnanın onların hepsi palavra. Neden biliyor musunuz palavra? Sebebini söyleyeyim. Ya arkadaşlar düşünün, sizin teknolojinizden çok daha ileri teknolojiye sahip olan bir canlılar var. Böyle düşünelim. Kabul edelim, böyle kabul edelim. Ve bunlar dünyaya geldiğini kabul edelim. Bunlar dünyaya geldiler, niye kaçıyorlar abi? Niye saklanıyorlar? Bizim teknolojimizden çok daha ileriler ya. Hani istese adam bir parmağının hareketiyle bizi yok edebilir ya da olduğumuz yerde böyle dondurabilir, filmlerde görüyoruz işte. Ne bileyim bir şeyler yapabilir. Adam çünkü uzay mekiği yapmış, yani aracı yapmış. Işık vıy diye gidiyor. Bunu yapabilen bir insan, bu kadar büyük teknolojiye sahip olan bir canlı, insan demeyeyim hadi canlı diyeyim. Ondan sonra benden niye korkuyor da kendini saklıyor ya? Hayırdır ya? Yani benden niye korksun değil mi? Dünyadaki insanlardan niye korksun değil mi? Yani bu insanlar gelirler dünyaya, bizimle bir yani iletişim kurarlar. Bizimle o şey yaparlar. Eğer bizi esir alacaklarsa esir alırlar. Bizi köle gibi çalıştıracaklarsa köle gibi çalıştırırlar. Her şeyi yaparlar değil mi? Ama bakıyoruz herkes söylüyor uzaylılar var, uzay mekiği şey var, bilmem gemisi var, şu var, bu var. Uzaylıları gördüm, UFO'ları gördüm, bilmem kimi gördüm. Falanca planette yaşam var. Efendim bilmem kaç bin galaksi ileride bilmem ne var. Var da ama onların hiçbirisi bizim yanımıza gelmeye cesaretleri yok. Biz bu teknolojiyle, bu zayıflıkla onları araştırıyoruz, arıyoruz, onları aramaya çıkıyoruz. Yani bizim profesörlerimiz. Onları bulmaya çalışıyoruz. Efendim teleskoplar yapıyoruz. Biz bu başka var mı diye bizim gibi canlılar diye onlara bakmaya çalışıyoruz. Efendim ses algılamaya çalışıyoruz. Acaba başka canlılarda başka yerlerde var mı diye bakıyoruz. Maalesef bunlar bize bakmıyor ya. Hayırdır ya, bunlar bize niye korkuyor abi? Bunlar bizden kaçıyor fellik fellik, biz onları arıyoruz yani bu dünyanın kuruluşundan beri.